Hepinize selamlar dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Instagram üzerinden nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi hilesi yapabilirsiniz öğreneceğiz. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Dostlar, ilk olarak videomuza geçmeden önce her videomuzda yaptığımız bir çekiliş hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Her videomuzda iki arkadaşımıza biner takipçi hediye ediyoruz. Çekilişimize katılmak için ise videomuzu sonuna kadar izleyip daha sonra videomuzu beğenip yorumlara ise katılıyorum ve yanına Instagram adresinizi yazıp yorum yaptıktan sonra kanalımıza abone olarak çekilişimize katılabilirsiniz. Çekilişimizin sonuçları ise bir sonraki videomuzun içinde olacaktır. Dilerseniz bildirim zilini de açarak yüklediğim videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Dostlar, ilk olarak sizlere açıklama kısmına verdiğim linke giriyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. Sağ taraftan hızlıca bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Daha sonra isim, soyisim, mail adresiniz, telefon numarası. Daha sonra ise bir parola belirleyip bu parola tekrarında yazdıktan sonra üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum deyip kayıt ol diyerek web sitemize kayıt oluyorsunuz. Ben tabii ki kayıt olduğum için tekrar kayıt olmayacağım. Kayıt olduktan daha sonra ise site bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Belirlediğiniz kullanıcı adı ve parola yazdıktan sonra oturum aç diyerek sitemize oturum açıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi sizlere tanıttığım bu site bir S M M panel ve bu tarz panellerden ücretli bir şekilde takipçi satın alabiliyorsunuz. Burada videoyu kapatmayın. Sitenin şu anda bir kampanyası bulunuyor. Buradan aşağı indiğimiz zaman görebiliyorsunuz. Ödül ilk yüz kişiyle sınırlıdır diyor ve yüz kişiye beş yüz takipçi hediye ediyorlar. Biz de bu kampanyadan yararlanacağız. İlk olarak hızlıca siparişimizi verelim. Daha sonra ise nasıl ücretli bir şekilde takipçi satın alabilirsiniz öğrenelim. Şu anda hesabımı görebiliyorsunuz. kırk iki bin iki yüz takipçim bulunmakta. Sayfamı yenilediğimde de bu değer tabii ki aynı. Şimdi kullanıcı adımızı kopyalamamız gerekiyor. Daha sonra ise kategori kısmından Salrapid dünyanın en ucuz servisleri kategorisini seçip ve en üstteki bu servisi seçiyorsunuz. Zaten buradaki tutar da sıfır nokta sıfır sıfır T L olarak gözüküyor. Aşağı indiğimiz zaman takipçilerinde üç yüz altmış beş gün garantisi olduğunu belirtmişler. Link kısmına sadece kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ve siparişimi teyit ettim, okudum ve onaylıyorum deyip sipariş ver diyerek siparişi oluşturuyorsunuz ve siparişler kısmına girdiğimizde de siparişimizi görebiliyorsunuz. Ayrıca ücreti de görebiliyorsunuz. sıfır T L'ye siparişimizi oluşturduk. Şimdi takipçilerimiz gelene kadar ise hızlıca sitemizi tanıyalım. Yeni sipariş kısmına girdiğimizde buradaki kategorilere giriyorum ve gördüğünüz gibi Instagram takipçi kategorilerini görebiliyorsunuz. altmış gün, doksan gün, otuz gün, üç yüz altmış beş gün, ömür boyu garantili telafi gibi kategorileri bulunuyor. Bu kategorilerden satın aldıktan sonra eğer takipçileriniz düşerse buradaki garanti süresi kadar sizlere garanti veriliyor. Bu süre içerisinde takipçiniz düşerse de sizlere takipçileriniz geri gönderiliyor. Tabii ki beğeni, reels izlenme, video izlenme, beğeni, yorum gibi birçok kategorileri bulunuyor. Daha fazla aşağı indiğimizde Facebook, daha sonra Twitter, YouTube, TikTok, daha sonra aşağı indiğimizde Twitch, Discord, Telegram, Spotify gibi birçok kategorileri bulunuyor dostlar. Biraz önce zaten nasıl satın alabileceğinizi göstermiştim. İlk olarak kategori seçiyorsunuz. Daha sonra satın alacağınız servisi seçip link kısmına da kullanıcı adınızı giriyorsunuz ve miktar kısmına ne kadar takipçi göndermek istiyorsanız yazıp siparişi oluşturuyorsunuz. Farklı servislerde sipariş oluşturabilmek için bakiyeniz olması gerekiyor. Buradan bakiye ekle kısmına tıklayarak bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz. Dilerseniz buradaki yüklenecek tutar kısmına tutar yazıp ödeme yap diyerek buradaki ödeme ekranına kart bilgilerinizi yazarak ödeme yap derseniz anlık bir şekilde bakiye yüklemesi yapabilirsiniz. Dilerseniz de buradaki Vakıfbank, Papara veya Ziraat hesabına para gönderip parayı gönderdikten sonra ödeme bildirimi deyip hangi banka ödeme yaptığınızı, tutarınızı ve ödeme yapanın adını yazdıktan sonra ödeme bildirimi yap diyerek de ödeme bildirimde bulunuyorsunuz ve zaten birkaç dakika içerisinde site adminleri tarafından kontrol edilip hesabınıza manuel olarak bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Tabii ki sizlere önerim buradaki kısımdan yükleme yapmanız, hızlıca kart bilgilerinizi girerek ödeme yapabilirsiniz. Onun dışında servis listesi kısmından servisleri ve fiyatlarını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi servisler ve fiyatları gözüküyor. Siparişler kısmından ise oluşturduğunuz siparişiniz ve durumunu inceleyebiliyorsunuz. Davet et kazan kısmından ise buradaki kayıt linkiyle kayıt ettirdiğiniz her üyenin yaptığı yüklemelerden yüzde üç kazanç sağlıyorsunuz. Diğer kısımlar pek e, ilgili olmuyor. Onun dışında destek kısmı bulunuyor. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız siparişiniz hakkında buradan talep oluştur diyerek sipariş sorunları veya ödeme sorunları, bayilik hakkında şikayet, öneri gibi buradaki kategoriyi seçip destek talebi oluşturarak da destek alabiliyorsunuz. Şimdi hızlıca Instagram hesabımıza dönelim. Sayfamı yeniledim ve gördüğünüz gibi şu anda kırk iki bin dört yüz takipçiye ulaştık. iki yüz adet takipçi hesabımıza geldi. Sizlere zaten hızlıca siteyi anlatmaya başladım. O süre içerisinde gelmeye başladı takipçilerimiz. Görebiliyorsunuz şu anda takipçilerimizi. Şimdi bir süre bekleyelim. Takipçilerimizin tüm hesabımıza geldiğinde videomuza devam edelim. Ve dostlar şu anda görebiliyorsunuz kırk iki bin yedi yüz takipçiye ulaştık. Sağ alttaki saatten de görebilirsiniz, dört beş dakika içerisinde tüm takipçilerimiz hesabımıza geldi. Ücretsiz bir şekilde takipçi hilesi yapabildik. Gelen takipçileri de bu kısımlardan zaten görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi iki saniye önce, dört saniye önce, beş saniye önce hesabımıza gelmiş takipçiler. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.